Tamam. Bana şantaj yaparak beni burada tutuyorsun. Ama bir şeyi unutma Bihan. Kendini haklı çıkarmak için ne yapıyorsan yap. Ama ben buradaki kimseyi etkilemeye çalışmayacağım.
Çalışacaksın. Her şeyi sen yapacaksın. Demek istediğim Gulabu ve Rampiyari'yi etkilemek zorundasın. Ancak o zaman evlerinde yaşamana izin verirler.
Ne?
Hadi.
Neden sürekli böyle sıkıntılar yaşıyoruz anlamıyorum. Thapki'nin böyle şeyler yapacağı aklıma gelmezdi. Tabii Bihan'ın gitmesi de. Nereye gittiler onu bile bilmiyoruz.
Balu, Thapki'nin bir evi var. Anne babasının evine gider. Ben asıl Bihan için endişeleniyorum. O nereye gider? Thapki'nin ailesi orada kalmasına izin vermez. Sen git ona bir bak. Onunla konuş ve eve geri getir.
Peki anne.
Anne, Bihan bir daha bu eve gelmeyecek. Şimdi yaptığı hatanın bedelini ödemek zorunda tabii. Onlar çocuk değil ki, başlarının çaresine bakarlar. Eğer endişelenmek istiyorsanız evdeki diğer insanlar için endişelenin. Bihan ve Thapki'nin bu yaptıkları yüzünden evdekiler neler yaşıyor biliyor musun anne? Asıl onlarla ilgilenelim. Çünkü bizi asıl sevenler onlar. Şimdi uyu sen. Geç oldu, hadi.
Tamam. Balu, beni odama götür.
Tamam anne.
Anne, sakıncası yoksa bir şey söyleyebilir miyim?
Hı?
Bana sorarsan Bihan'ın da Thapki ile gitmesi bir noktada iyi oldu. Eğer burada kalsaydı...
Thapki eve geri gelirdi.
Evet.
Ben de bu yüzden Bihan'ın bu eve bir daha gelmesine izin vermeyeceğim. O kız bu eve bir daha asla adımını atmayacak. Bihan'ın eve dönmesi gerekse de gerekmese de. Hem zaten benim yanımda Dhruv'um var. Başkasıyla bir işim yok. Baksana. Thapki Dhruv'un gözündeki değerini kaybetti. Şimdi senin için evliliğinize odaklanma zamanı. Sen Dhruv'u kendine yaklaştıracaksın. Hı?
Harika. Ne kadar güzel. Muhteşem. O kadar acıkmıştım ki şimdi karnım doydu. Ne oldu? Bunları görünce acıktın mı yoksa? Yer misin?
Hayır, ben yiyemeyeceğim. Sen ye Bihan.
Biliyordum. Biliyordum. Benden gelen hiçbir şeyi kabul etmeyeceksin. Bu yüzden sana getirmedim. Ah, ah. Of. Çok doydum. Boşuna fazla fazla almışım. Şimdi sen de yemiyorsun. Ne yapsak ki? Neyse şuraya koyalım, sonra da atarız. Yatma vakti de geldi, ben uyuyorum. İyi geceler. <clears throat>
Aa, ben bu yemekleri atmak israf olur. O yüzden yiyorum artık. Başka bir sebebi yok.
Ne oldu şimdi derdin ne? Bırak ben de uyuyayım, sen de uyu.
Bihan, burası çok karanlık.
Sen odada ışığı hep kapatırdın.
Evet ama bugün nedense karanlıkta kendimi çok yalnız hissediyorum. Bugün ilk defa iki ailem de yanımda değil. Sanki hiçbir yerden umut ışığı gelmiyormuş gibi hissediyorum. Sanki... Neyse. Sen bunu anlamazsın. Sen uyu hadi. Ben de uyumaya çalışacağım.